Sovyet Rusya, Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetine askeri ve ekonomik yardımlarda bulunmuştur. Bu durumun sebebi Anlaşma devletlerinin yani İngiltere, Fransa ve İtalya'nın Sovyet Rusya ile Türkiye'nin ortak düşmanı olmalarıdır. Çünkü Sovyet Rusya, Çarlık rejimi yerine yönetimi kurmuş ve Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletlerini yarı yolda bırakarak savaştan çekilmiştir. Ayrıca Sovyet Rusya kurmuş olduğu yeni sosyalist rejimi ihraç etme düşüncesindedir. Sovyet Rusya, Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği için İtilaf devletleri tarafından dışlanmış ve uluslararası alanda yalnız kalmıştır. Ayrıca Anlaşma devletlerinin boğazları kontrol etmesi Sovyet Rusya'nın da güvenliğini tehdit etmektedir. Türk-Sovyet ilişkilerinin milli mücadele döneminde iyi gitmesinde geçmişten gelen Türk ve Rus halklarının dostluğu yoktur. Çünkü bu iki millet yüzyıllardır birbirlerine karşı savaşmaktadır. Doğru cevap B seçeneğidir.